Gülcan sen.
Hoş geldiniz Gülcan Hanım'ın mutfağına. Bugünkü menümüzde kaymaktan gevrek pişireceğiz. Bak burada kaymağımız var sevgili takipçilerim. Burada suyumuz var. Hamur yoğrulacak. Burada da unumuz var. Unumuzu yoğuracak. Burada da tuzumuz var. Yani buna kaymak katacak. Maya, burada da kabarmış mayamız var. Maya katacak. Kaymak, maya, un, tuz, su. Burada da işte kaymağımız var. Çok da bir tencere kaymak var. Onu yoğuracak ki şey pişirecek.
Gülcan Hanım, o köy kaymağını nereden buldun canım?
Benim oğlum sağ olsun.
Vallahi billahi köyün kaymağından yiyeceksin gevregi.
Benim oğlum getirdi. Sağ olsun, oğlum sağ olsun. Allah uzun ömür versin. Getirdi oğlum.
Köyün her şeysi güzel Gülcan Hanım.
Gelinim sağ olsun, oğlum sağ olsun.
Onu ne şekil yapacağım şimdi?
Yoğuracağım güzelce, kabardı, fırında pişireceğim.
Kaymağı kaynatmış mısın yoksa öyle kalıp mı?
Kaynatacağım, Kaynatacağım, ondan sonra fırını da getiriyorum, görün.
Onun tarifini öğrenebilir miyim?
Eriteceğim desem ısıtacağım.
Burada da Gülcan Hanım'ın komşuları, yani kendi Posoflu bunların hepsi.
Tabii ki Posoflu'yu, Posoflu'nun yörelerini biliriz ne de olsa.
Evet.
Maşallah zaten Gülcan Hanım döktürür her yemeği.
Bak fırınımı da getirdim
Evet.
Fırını da getirdi.
işte. Fırınım burada, bunda pişecek kaymağı.
Kaymak da çok da güzel gözüküyor.
Bu fırının ismi de posta kutusudur.
Ha, fırınımız da burada. Bak
İçi de burada görüküyor. Şimdi hamuru yoğurdu, mayalandı mı bu posta kutusunda pişirecek.
burada pişireceğiz.
Bunun hem altı da bir pişiriyor, üstü de bir pişiriyor.
Bunun altı üstü pişiriyor.
Yani önce üstünde sonra altında değil. Altı üstü bir pişiriyor.
Bir getiriyor yani.
Evet.
Ama zaten Gülcan Hanım hamur işlerinde bir numara.
Ne kadar olmasa da posofludur tabii ki olacak.
Evet, amarattır. Yani bizi sesler 3 günde 4 günde bir sesler yöreleri yedirir. Sağ olsun, Allah razı olsun. Yani çok merfetli, çok iyi değerli komşumdur.
Sağ ol, teşekkür ederim. Gülcan Hanım çok iyidir.
Ya seninle de tanıştırdı, çok memnun oldum.
Teşekkür ederim canım benim. Allah razı olsun.
Sizden de.
Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Gülcan Hanım geldi beni Alanyurt'tan İnegöl'e getirdi. Burada da güzel bir benim için hamur yoğuruyor. Gevrek pişirecek posta kutusunda. Şimdi sen söyleyebilirsin.
İyi, beni de çağırdı. Allah razı olsun. Zaten hemen her başta beni çağırır. Çünkü marifetlerini beğeniyorum diye. Diğer komşular da gelecekti ama onlar müsait değildiler.
Ama teyzemin gelini unuttu. Gülabat'ı da çağırdık canım. O da
Ha, Gülabat da burada. Daha Gülabat'ı göndermedik.
Beraber yaptık, mantı yaptık. Şimdi de şey yapıyoruz hamur.
Hele ki hele etli mantısı ama.
Çay için. Yedik yedik.
Etli mantı yaptık, onun da videosunu çektik.
Yedik yedik etli mantı.
yedik Gülbabat yerken.
Tamam gene tok olan kadın gevregini de mantısını da Gülcan Hanım'ın yemeyen ne bileyim daha artık.
Oturmuş ağlıyor.
Yemeyen yoktur. Herkes yemiştir yani. Vallahi herkes.
Yemeyen yok. Bir de peynir eritmemiz de var. Onu da yapar Gülcan.
Tabii. Tabii yapar.
Yani her şeysi bir bambaşka. Geçen kete yaptı, keteleri o. Ta Avrupalara gönderdi yani ketelerini de.
Evet.
Yaptı da.
Gülcan Hanım beceriklidir, her şey yapıyor.
Bizi de şey etti. Ama bu iş yeri öyle açacaktı da biz izin vermedik.
Keşke açsaymış.
Ama biz bunsuz yapamazdık. Oraya takılır.
Kalırsız siz öyle komşusuz.
Nasıl diyeceğim de ki ben sonra görmeyeyim.
Ben Gülcan'a diyorum, ne, göremedim mi balkonda üzülürüm diye.
Gerçi de her gün arıyor. Arar Gülo ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Aramasam dur yoğursun hamuru da öyle.
Şey.
Gülo, benim emeğimi de bilmezsen o gözün gene de dökülmesin, bana kalsın aşkım. Yani çünkü ben de sana emek veriyorum. Sen de bana ama yine de bir yere gidince balkonda görmeyince üzülüyorum.
Üzülüyorum.
Telefona da ama işine gelirse cevap veriyorum. İşine gelmedi mi ben farkındayım ama senden vazgeçemiyorum maalesef.
Ağzına sağlık ablacığım.
Gözün kör olmaya gülüm. Gözün kör olmaya gene kıyamıyorum. Çünkü ben arıyorum. Telefonu böyle şey atıyor. Red atıyor. Yani senin bir şey bana katmıyor.
Öyle mi?
İşine geldi mi de öldüm mü kaldım mı gel hele. Çayı yalnız içemiyorum.
Bak.
Ben de yine dayanamıyorum gideyim ne yapayım.
Komşudur, mecbur gideceksin.
Bunu komşu da bunun gözü kör olmuyor. <laughs> Telefona cevap ver. Bizim Şahizer abla var. Dedi o ne?
Evet.
Aynı ona da anlattım. Dedi ki aynı Gülcan'ın içini okumuşsun. Doğru dedin dedi. Aynı dedi cevap vermiyor. Tabii ki.
Şimdi kaymağımızı döktü Gülcan Hanım, hamurunu yoğuracak.
Yo, önce şeyini döktüm.
Neyi?
Mayasını döktüm.
Mayasını.
Şu kaynıyor
Tamam.
Şu kaymağını dökeceğim şimdi.
bunun yüzü.
Sıcak mı yoğuracaksın Gülcan Hanım, soğuk mu, ılık mı?
Sıcak sıcak.
Ilık, sıcak, ılık, ılık.
Yani orayı da iyice öğren. Sen çünkü çok beceriklisin, ben öğrenmek zorundayım.
Ilık, ılık. Ilık olacak bu.
Ama Gülcan Hanım sen ekmeğinde yemeyen ölsün, beğenmeyen ölsün.
Yani. Gülabat da gülüyor ki yani beğen.
Gülbani Hanım, sen de hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk.
Ne kadar güzel konuşuyorsun.
Hoş bulduk canım. Sağ ol. Sen de böyle bir iş açmışsın. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı etsin.
Amin. Allah razı olsun. Babaza anneze rahmetler olsun.
Sizlerin de canım.
Senin de senin.
Ama iyi ki Gülcan Hanım'ın grubuna da katılmışsın.
Kapatma tüpü de Gülcan abla. Gerek bir şey
Karışmışsın yani. Bunun ekmeği, bunun şeyini yemeyen ne bileyim yine de Allah öldürmesin.
Bu Nazilli'den komşumuz bizim. Biz gece gündüz bir aradaydık orada.
Bu Gülcan Hanım Nazilli'de 8 sene kaldı. Ondan sonra İnegöl'e göçtü. Nazilli'de çok güzel benim komşumdu Gülcan Hanım.
Şimdi İnegöl'de Gülcan Hanım'ın mutfağında yok.
Evet. Gülcan Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Allah bugün de gevrek yiyelim bu akşam da.
İnşallah, inşallah.
Gevrek yapacağız şimdi.
İnşallah. Hamurumuzu yoğuruyor, yoğursun bakalım.
Yanında duruyorum.
Bu da Gülbani Hanım.
Bacımın yanında mutfakta bu çok şey ben de bundan öğrendim. Allah'a şükür bunun bacısı oldum. Ben de aynı işi yürütüyorum, Allah'a şükürler olsun.
Dükkan açın ikiniz beraber.
Ya açacaktık da beraber de daha da olmadı yani, olmadı, açmadık.
Olmadı mı Gülbani Hanım?
Çok istek çok geldi. Allah razı olsun konu komşudan ama
Ama düşünüyor musun sonuçta?
ya bir bakalım hele yani biz sonuçlara da. Çok isteyenler var yani de.
İnşallah olabilir. İnşallah olur Gülbani Hanım.
Bu patronum olur, ben de yanında yardımcısı, öyle işi yürütürüz inşallah.
İdare edersiz gider.
Aynen aynen.
Şimdi videomu kapatıyorum.
Gülo, senden belki bir tane Ardahan'dan kaz getirdik. Ne kadar güzel idi.
Çok güzel.
Yedim.
Onun türküsü de var Gülbani Hanım.
Ama Ardahan'ın kazını yiyeceksin canım.
Türküsünü söyle.
Gülbani Hanım, onun türküsü de var. Onda bir laf söyle.
Ardahan'dan kaz getir, kaz getirmesen bal getir. Ama Ardahan'ın kazıyla balını yeme.
Kız getir desene.
He he.
Evet.
Yok yok, çok güzel kazlar. Geçen sene getirdik. Kazlarımız da güzel. Bizim Posof Ardahan'ın her yöremiz, bizim yemeklerimiz çok güzel yani.
Çok da güzel.
Bizim yöremiz çok güzel.
Herhalde
İnşallah bu işi açarsak şey diyoruz da biraz kararsız kaldık yani. Açmayı.
Paranız mı yetersiz çıkıyor?
Gülbani Hanım bu Gülbani Hanım herhalde bu video vlog olacaktır. Çünkü çok güzel konuşuyorsun sen. Herhalde vlog olacak bu. Yani uzun olacak demek istedim Gülbani Hanım.
İnşallah inşallah bizim de açarsak daha da işi yürütürük ama biraz kararsız kaldık da ama arkadaşlar mahallem hep diğer açın. Siz ikiz götürürsünüz bu işi diyorlar.
İnşallah açarsın. İnşallah. Gülcan Hanım ile Gülbani Hanım beceremez mi? Elbette ki becerir.
Bizim yok mu?
Şu ışığa mı geçeyim de ışıkta?
Bizim millet verirsin.
Şimdi hamurumuzu yoğurdu Gülcan Hanım.
Bir gün olur, ondan sonra da derler çocuk etmiyor.
Şimdi bunu mayalamaya bırakacak.
Bize de var, bizde de. Orası da
Yani bizim hepimizin yani yöremiz.
Bir saat sonra görüşürüz sevgili takipçilerim inşallah.
Tabii tabii, her yeri ne ister var, türküsü de var. Vallahi.
Havasını alıyorum bir de.
Şimdi hamurumuz mayalandı. Gülcan Hanım havasını alıyor sevgili takipçilerim. Biraz da gölgeli çıkarsa kusura bakmayın çünkü tripodum yok. Eliyle çekiyorum. Şimdi bezeleri alırken görüşürüz.
Gülcan Hanım kokusu bana da geldi kaymağın.
Ama çok kaymak kokuyor. Şimdi çok güzel olur.
Oh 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 oh. Mis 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 bal bal bal.
Çok şahane bir hamur oldu.
Mis gibi.
Memleketimizin kaymağı kokuyor.
Yani bu Posof yöresine aittir bu gevrek.
Ha. Benim yavrum getirdi. Ben de buraya koydum şimdi. Güzelce misafirlerimi ağırlayacağım.
Evet.
Gel.
Gitmem.
Döversin döversin.
Ha birer yiyin, birer gevrek.
Yok şey parça gibi mi yapacaksın?
Hayır, fırın ekmeği gibi.
Böyle hafif. He. Ha bunlar o zaman ucuzdu da şimdi.
Bugün dört yok.
Şimdi Gülcan Hanım bezelerimizi alıyor.
Benim de ellerimi çekiyor.
He, senin de ellerin çekiyor yani fazla.
Kolay gelsin Gülcan Hanım.
Teşekkür ettim. Sağ ol canım.
Gevrege başladın mı köyün kaymağına?
Vallahi mis gibi kokuyor ha. İnan ki mis gibi kokuyor ha.
Oh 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 oh. Vallahi çok bekliyorum gevregi yeme için.
Şimdi inşallah pişireceğim. 10-15 dakika sonra fırındadır.
Tepsi mayası yaparsın Gülcan Hanım şeyleri, bezeleri.
Tamam. Nasıl isterseniz yaparım.
Ki güzel olsun.
Okuyor ellerinde. Oh oh oh. Ne de olsa posofeli. Hamurları döktürüyorum vallahi.
Gülbane Hanım çok güzel konuşsan konuş, güzel konuşuyorsun. Gülcan Hanım için konuş.
Merfetli benim arkadaşım. Yani
Evet.
yaptığı iyidir yani herkes yapar tamam kaymaktan ama bak kaymak üzerinde yağlar yüzüyordu vallahi köyün kaymağında.
Posof kaymağı, posof.
Posof kaymağı deyip Ardahan kaymağı deyip geçmeyecek.
Ardahan posof.
Ardahan'ı hiç unutmuyorsun Ardahan'ı.
Tabii ki.
Fahrelli ya.
Ardahan kunk.
Bizim memleketimizin her şeysi güzeldir.
He he, onlar hep vardı.
Kunk.
Cincirop, sarsı,
Tamam işte Ayfergil'in köyde şey kunk Ardahan.
cincirop, kunk hep aynı. Mesela
Saklamış.
Kendime saklıyorum.
hamurları yedirdin de şimdi de bunu yiyelim.
Mantıları büktü hınkarları.
Hınkarlar gitti. Meyve yiyek, ondan sonra hınkarlar erisin de ondan sonra da şey yiyek, gevrek.
Afiyet olsun ye Gülbani Hanım.
Bu akşam sabah açarız yani.
Evet.
Ye babam ye.
Dua edin, misafirim geldi, ona dua edin.
<laughs>
Misafir gelmeseydi size hiçbir şey yok.
Zaten misafir gelince posofler en çok misafir gelince yemekleri döktürürler.
Benim o yılların komşusu orada, hem akrabamız.
Misafire çok şey hizmet yaparlar posofler.
Ha, işte onun sayesinde yiyorsun, sessizi çıkarmayız. Oturun siz sessizce.
Posta kutusunun üzerine koydu. Pişirmeye başladı. Burada da var ekmeğimiz, yani gevreğimiz, gevrek, posof gevreği.
Şöyle
Burada da var gevreklerimiz, yani çok. Şurada da var. Şurada da Gülbani Hanımımız var. Burada da Gülabat bacımız var.
Ama biz yemeden gitmez o. Hep
Yiyin, canı sağ olsun Gülbani Hanım.
Gülcan Hanım'ın emeğini yemeden gidemez o gevreğini.
Da şimdi inşallah üstü güzel olsun. Bile kurudu bir şey de.
Niye kurudu? Aa, rüzgar mı geliyor?
Değil mi? Av kapıyı aç Gülbani.
Örteyim mi?
He he, ört ki hamur kurudu.
Örtülüyor.
Aç.
Bunun üzerlerine su mu süreyim biraz?
Kurudu mu ki?
Hele bir tane pişir.
Üstleri kurudu.
Ama hava serin Gülcan. O bitsin bakalım.
Gülabat oradan bir tane sofra bezi getir bana.
Ama şey bir tane pişir, ona göre hareket edersin.
Hı. Sofra bezi getir oradan, o şeylerden getir, yünlülerden getir Gülabat.
Üç kırık oldu bu herhal bence.
Hı?
Üç kırık oldu herhal.
Neden?
Yeniden çek onu, kapat.
Bugün Gülcan Hanım'ın mutfağındayız. Yani İnegöl'deyiz.
İnegöl mutfağı.
Evet.
Burası da İnegöl.
İnegöl mutfakları.
Heh. Buranın içine göstereyim.
Bak içine gördün mü?
Fırının içi de böyle nar gibi kızardı, fırının içi kıpkırmızı oldu. Şimdi gevreğimizi fırınımızın içine koyacak Gülcan Hanım koydu.
Piştikten sonra görüşürüz.
Ha, Gülcan Hanım, senin ellerin değdi değil mi?
Şimdi ikinci ekmeğimizi koyduk. Oh, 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 oh.
Pişmedi.
Mis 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 mis.
Gevrek Gülcan Hanım'a deyip de geçmeyeceğim maşallah.
Vallahi çok laziz oldu, pişmiş. Çok güzel böyle mis gibi kıpkırmızı oldu. Güzel. Çok güzel.
Mis gibi, mis gibi.
Mis. Çok güzel, mis gibi oldu. İkincisi de üzerinde pişiyor.
Bu gevrek ya çabuk pişer, ekmek ağır pişer.
Öyle, o da güzel pişiyor.
Bu çabuk, o biraz ağır pişer ya.
Çok da güzel oldu. Mis gibi vallahi. Çok güzel oldu. Çok. Üzerinde de var bir ekmeğimiz. Üzerinde altı pişiyor. Üzeri de şey, üstü de içinde pişiyor sevgili takipçilerim. Çok güzel oldu. Çok. Pişmişleri de burada. Mis mis gibi oldu vallahi mis.
Şu içindeki de kabarsın, onu da çekersin.
Şimdi ekmeklerimizi pişirdik, gevreklerimizi sevgili takipçilerim. Burada da bu kadar gevregimiz var.
Şurada var.
Burada da var bu kadar gevregimiz. Yani çok pişirdik.
Şu ışığa göre şunları da.
Şurada da var gevregimiz sevgili takipçilerim. Burada da haçapur yapacağız. Sonunda iki kişi yiyeceğiz sevgili takipçilerim.
Şunları. Son ekmeğimizin de içinde pişiyor.
Son ekmeğimiz de içinde. Son ekmeğimiz içinde.
Pişiyor.
Sevgili takipçilerim, şimdi videomuzun sonuna geldim. Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. İzlemeyi, abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Gülcan'ın mutfağında kalın.
Hayırlı geceler size.
Sizlere de hayırlı geceler. Bak, gecenin yarısında Gülcan Hanım benim için gevrek pişirdi sevgili takipçilerim. Ben de dedim bir video çekelim. Haydi hoşça kalın.